Bu kardeşimize ekibiyle beraber nasip etti. Ben 31 tane meclis üyesi arkadaşımdaki seçilenler ve seçilmeyenlerle beraber, 31 tane meclis üyesi arkadaşımla beraber inandığımız bu yolda söylediğimiz bir şey vardı. Biz bu memleketin hizmetkarı olacağız. Biz bu memleketin şehri olacağız. Başka Allah'a şükür ki hiçbir gayret içinde olmadık. Ve Allah bize bu kutlu davada, bu yürüyüşte her şeyi nasip etti. Bakın bu bir inancın zaferiydi. Tabii ki bunu hep beraber başardık. Tek başımıza başarmamızın imkanı yok. Ben belediye çalışan arkadaşlarımızla beraber, hep beraber meclis üyesi arkadaşlarım, partimizle beraber bu yolda başardık. AK Parti Gençlik Kolları Başkanı demiş, Haluk Alıcık büyük eşinin tepsisi öyle evin yapsın demiş. Ben dedim ki onur duydum, şeref duydum, hasiyet duydum. Tamam mı? En azından şunu demiyorlar ki Haluk Alıcık hırsızlık yaptı, Haluk Alıcık bu memleketi sattı demesinler de. Haluk Alıcık için bunları söylesinler fark etmez. Biz bu memlekette herkesin belediye başkanı olmak istediğimiz nokta buydu işte. Eskiden zengin cenazesinde herkes olurdu. Zengin düğünde olurdu. Bu gariban herkesinkinin yanında olmaya çalıştı. En önemli şey bu bence. Yoksa ben Nazilli'de 5 tane cami yaptırdım, 5 tane köprü yaptırdım. Bunlar da yok. Köylerde bugün 9 trilyon para vermişiz. Köy muhtarlarımız var. 60 tane muhtarımız var. Bugün bana kapısını çaldıklarının hayır kelimesini duymamışlardır.
Durak yaptırdım başkan köyümüze durak.
Evet. Önemli olan ne biliyor musunuz? Bakın kardeşlik yapmaktı. Bakın 5 tane cami yaptırdığımda ben arkadaşlarla beraber, bizim hali vakti yerinde olan arkadaşlarla beraber dedik ki arkadaşlar bakın cemevini yaptıramıyoruz ama belediye olarak para veremiyoruz ama cemevini yaptırmak için de uğraşacağız, yardım edeceğiz dedik. Ve bakın o gün bir cemevinin açılışı oldu. Alevi Derneklerinin Genel Başkanı var Doğan Bey. Ve o geldiğinde bana şunu söylemişti. Dedim ki arkadaşlar biz Hazreti Ali'yi çok seviyoruz. Biz sizleri çok seviyoruz. İslam'ın halifesi, Peygamber Efendimizin damadı, amcasının oğlu. Dedim ki arkadaşlar siz Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeye devam edin ama bizim sizi sevebileceğimizi bilin yeter dedim. İnanın o gün Alevi Derneklerinin Cemevi'nin açılışında Alevi Dernekleri Başkanımızın kürsüde çıkıp söylediği bu laf aynısını bunu söyledi ve Sayın Genel Başkanımızı ve bizim yerel yönetimlerden sonra Genel Başkan Yardımcısı söyledi. O gün belki Milli Piyango'da en büyük ikramiye bana çıksaydı buradan mutlu olmazdım işin açıkçası. Biz kardeşlik yapmaya çalıştık. Bunları niye örnek söylüyorum? Çok farklı böyle gruplarda örneklerle beraber. Parti, teşkilat bizim teşkilatımız. Bizim arkadaşlarımız onlar. Ben onların içinden geldim zaten. Ama biz Nazilli'nin belediye başkanı olacağız dedik. Biz MHP'nin belediye başkanı olacak olarak çıkmadık yola işin açıkçası. Benim arkadaşlarım da çıkmadı. Ali abi de çıkmadı yola. Biz Aydın'ın belediye başkanı olacak dedik. Biz Nazilli'nin belediye başkanı olacağız dedik. Böyle bir yürüyüşteyiz.
Bakın, inanın insanın haz veren noktalar vardır. Birileri ağaç yetiştirir mutlu olur. Biri evlat yetiştirir mutlu olur. Bizler de inanın şu yaptığımız eserlerde hep mutlu olduk işin açıkçası. Bakın hal binası var burada. Ben babam pideciydi. 43 yıl sonra o binayı yıkmak ve yapmak bana nasip oldu. Ben 3 yaşında çocuktum, koşturuyordum. Sayın Genel Başkanımız geldi. Nazilli'de açılışlara geldiğinde belediyenin 19 katlı binası vardı. Nazilli'dekiler de çok iyi biliyorlar. Ve orası bomboş diyordu. Herkes afişten yapıştırıyordu. Şu an 286 milyar kira aldığımız bir yer oldu. Bakın bizden önceki Aytekin abi oraya 108 milyar kiraya verdi. 108 milyar kiraya vermiş 5 yıl sonra almak şartıyla ki yani bizim belediye başkanımız bitecekti, o kirayı almayacaktık. Ama bugün 286 milyar kira alıyoruz. Nazilli'nin göbeğinde meyhaneler vardı. Çok özür diliyorum, hanımefendiler var burada. Onlar benim büyüklerim. Hepsinin ellerinden öperim, tamam mı? Öyle saygısızlık yapmak. Çünkü bayanlar bizim başımızın tacı olmalı. Cennet anneni ayakta alın diyeceksiniz. Gayri ihtiyar işlerin olduğu bir şehir merkezi yaratacağız. Allah'a şükür Allah bizi nasip etti, kaldırdı. Aşağı Nazilli'de sosyal ıslah tesis şehrin göbeğindeydi. Millet 12 milyar yer satıyordu, biliyor musunuz? 800 metre, 900 metre yerine 12 milyar satıyordu. Bugün milletin kentsel dönüşümden bahsettiği yerde biz orada kentsel dönüşüm yapıyoruz şu an. 50 dönüm üzerinde kentsel dönüşüm yapıyoruz. Ben isteydim, milletin yaptığı gibi rant ve rantecilik yapsaydım, şimdi bir sürü arkadaşım vardı zengin. Gidin orada yerler alın derdim. Gidin oradaki vatandaşlara sorun. Herkesle birebir takas ederiz biz. Biz böyle bir belediyecilik yaptık. Ama herkes neyin yapacağını, ne yapılacağını tercihini yapacak. Ben Aydın'da görüyorum. Özlem Hanım geliyor. Burada adaylık tanıtımında Nazilli'de batışıklı yapacağız, Nazilli'de kentsel dönüşüm yapacağız diyor. Arkadaşlar, İzmir'den sonra kendi imkanlarıyla kentsel dönüşüm yapan tek belediyeci biziz. Yaptık. Yapacağız demiyoruz bakın, yaptık diyoruz. Şimdi hiçbir şey görmüyorsunuz orada. Hiçbir şey görmüyorsunuz. Şubat ayında bakın. Yan tarafta vatandaşlarla birebir takas işlemleri bitti. Tapuya gittik. Şu an orayı yıkacağız. Orada 32 tane daire yapmışız. Yanında 20 tane vatandaşın evi var. Anlaşmış vaziyetteyiz. 20 tane vatandaş oraya geçtiğimizde 12 tane daire burada kalacak. O sıkıntı burada yaptığımızı düşünün. Ben onun hayalini düşünüyorum. Ben 5 yıl ondan istiyorum işin açıkçası. Aşağı Nazilli'yi tanıyamayacaksınız, bir Aşağı Nazilli olacak. Düşünemiyor musunuz? Eskiden itfaiye girmiyor, ambulans girmiyor, altyapısı yok. Efendim böyle olan bir tesis ve hemen yanında park yapıyoruz. Biz bunların hayaliyle yaşadık hep. Yoksa birileri gibi köşeye dönelim, paramız olsun, mülkümüz olsun, servetimiz olsun noktasında bakmadık işin açıkçası. Bazı arkadaşlar da gazeteye demeç veriyor. Diyorlar ki büyük köyden Nazilli'ye, büyükşehir Nazilli yapacağız diyorlar. Siz Allah için büyük köy olan Nazilli'de Alzheimer merkezi, ağız diş sağlığı merkezi, huzurevi, bisiklet yolları, efendim Tandaraz Barajı'na getirme içme suyu projesi, kentsel dönüşüm hiç gördünüz mü?
Hiç görmedim. Köylü olmak eğer büyük bir şeref. Biz köylü çocuğuyuz, hiç problem değil. Eğer biz açıktan söylüyorlarsa. Bizim mezarlıklarımız bile Karasuder köyde, 200 haneli bir köydeyiz. Ama siz, ben köylerde gördüm. Bu memlekette işte 60 tane muhtarımız var. 5 milyar parayı çıkarıp da muhtarlara eğer iktidar olmazsanız köy hizmet getirmeyeceğiniz dediğiniz yerlerde ben 1 trilyon para vermişim. İşte Bağcı'nın muhtarı burada. Ama hala aynı şeyi söylüyorlar. Hüseyin abi.
1 trilyon 300 lira Bağcılar'da yapılan yardım Haluk Alıcık tarafından başkanımız.
Evet. Evet. Şimdi diyor Ali abiyle beraber Büyükşehir alıp, yani Özlem Hanım dediği gibi değil. Özlem Hanım diyor ki elini açmış şöyle yapıyor. Benim okul arkadaşım ama siyasetçilik farklı, siyaset çok farklı, vatandaş iç içe olmak çok farklı. Vatandaşın derdiyle dertlenmek çok farklı. El böyle benim haberim olmadan aydın bir tane çivi bile çakamayacaklar diyor. Ali abim burada. Biz 17 ilçenin 17'sinde talibiz. Allah kime nasip eder etmez belli olmaz. Büyükşehir aldığımızda Ali abi söyleyecektir zaten. Biz 17 ilçenin 17'sinde hangi partiden olursa olsun şantiye çevireceğiz. Öyle değil mi Ali abi? Milletin bakış açısıyla bizim insana bakış açımız bu. Yoksa biz köyde şu oyu almışız, burada bunu almamışız, buraya hizmet getirmeyeceğiz, buraya bilmem ne kaynımız yok. Ben Kuşlar'da 125 tane oy var, 125 milyar verdim, köprü yaptım. Ama bir daha söylüyorum. Biz Allah'ın yarattığı ve eşref mahlukat adını verdiği insana hizmet etmek için varız. Bu işler nasıl meselesidir? Çok daha konuşulabilir belki ama çok da konuşmayayım işin açıkçası.
Haluk'cum Kozları unuttum.
Kozları unuttum abi. Sağ.
Evet, Allah razı olsun.
Sağ. Sağ.
Hangi birini sayacak? Saymayı unuttum.
Sami'yi unuttum işin açıkçası. Daha var burada bak, Kızıldere muhtarı var, Apaklar var, Hisarcık var, Aşağıdacık var. Var yani, daha ne? Hepsi var. Ama 2004'te 2009'da AK Parti olmadı. Bu dönemde olmayacak. Büyükşehir, aklınızı Allah için söylüyorum bakın. Belediye başkanı Ali abi olduğu için söylüyorsam ben, arkadaşlar da canı şahit, ilçe başkanı da canı şahit. Her yerde söylüyorum bakın. Büyükşehir Belediye Başkanı'nı almadığımız gün, hele bir de CHP'ye gittiği gün hayattaki zulmün olduğu gündür bakın. Bunu çok iyi bilin. Allah elçisi vahşi affetmiş, bunlar hiç kimse affetmiyor. Böyle de net söylüyorum. Belediye başkanı seçmişsiniz bana. Ben belediye başkanı olduğumda ben şu an kimseye hayır kelimesini kullanmadım. Yarın gün hayır kelimesini kullandıracaksanız ben de belediye başkanı olmayayım işin açıkçası. Bu da net yani. Bu biz arkadaşlarımızdan şunu rica ediyoruz. Kapı kapı dolaşacağız. Bayan arkadaşlarımız, erkek arkadaşlarımız kapı kapı dolaşacağız. Hem Ali Alıcık'la beraber köydeki muhtarlarımızın hepsini söylüyorum zaten. Büyükşehir'de Ali abiyle beraber bir dönem 4-5 yıllık bir sürecimiz var. Eğer farklılığı göremezseniz bundan sonra da oy istemeyiz zaten diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Sevgi ve saygılar sunuyorum.
Semt halkı yaptığı alt üst geçitte eskisinden daha çok kaza alıyor. Trafik eskisinden daha çok diye bağırıyor.
Başkanım sizden ricam şey var. O Çanakkale şehitlerin amblemlerini bir daha bir zahmet oraya yerleştirin. Başkanım inşallah olacaksınız. İnşallah. Bir zahmet aynı yerine koyun. O kalkmış orada gördüm, çok üzüldüm.
Ondan biri burada ya. Allah razı olsun.
Kan.
Allah razı olsun. Ben sizin için varım ya.
He?
Ben sizin için varım. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Sizlerle hareketimiz daha da güçlendi. Sağ olun.
Çok güzeldi. Beklediğimizin üstünde bir katılım vardı. Mükemmel bir katılımdı. İnsanların teveccühü çok fazlaydı bugünkü katılımımızda. İnşallah önümüzdeki günlerde daha katılımlarımız çok daha farklı katılımlar olacaktır. Yani başkanımızın tekrar seçimlenmesi için hiçbir problem yok.
Evet, Nazilli'den görüntüler devam ediyor ve şu anda Nazilli Belediye Başkanımız Haluk Alıcık'la birlikteyiz. Biraz önce proje tanıtımındaydı. Projelerini açıkladı. Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Uzunırmak da projelerinden bahsetti. Nazilli'deki halka seslendiler. Özellikle burayı seçmenizdeki amaç neydi başkanım?
Ya şimdi burası tabii kapalı bir salon. Tamam, en azından tamam. Bir yerde zaten projenizi sunduğunuz cihazda gösteriyorsunuz. Ondan dolayı öyle bir seçtik. Yani öyle bir gayri bir şeyi yok tamam mı? Belediyenin de tiyatro salonu olarak belki olabilecek yerlerden bir tanesi. Burası zaten benim başka Nazilli'de böyle projenin tanıtılabileceği farklı bir mekan olabilir. İstersek sahada bile yaparız canım. Bu çok şey değil yani. Tamam.
Çünkü biz sizden daha aşağıda daha böyle katılımın büyük olabileceği bir yer bekliyorduk ama son anda mı
Yok. Olsun yani böyle bir gerçekleşti. Arkadaşlar böyle uygun görmüşler. Tamam. Biz zaten halkın içindeyiz, zaten vatandaş şey yapıyor ama insanların tabii bugün perşembe işleri var, güçleri var, farklı şeyler de var. Bence farklı, kendi mekanımızda daha çok seçmenlerimize değil de tamam mı? Sivil toplum örgütleriyle, efendim muhtarlarımızla, efendim işte ticaret odamızda, ziraat odamızda ve tamamen basınımızda farklılık yaratalım dedik. O yüzden mesela tabii o yüzden yani böyle yapılan bir şey yoksa kalkıp da yani halka açık bir düğün salonunda veya halka açık bir salonda yapılan yani işte bir ay, 1,5 ay bekleyip de yani propagandasını yapıp da partinin yapacak olan bir çalışma değildi bu yani.
muhtarlar da buradaydı.
Yani bu yalnızca projenin tanıtıldığı ve halk tabii, bunlar, bu bizim şu anki 21 tane projemiz sunuldu ve Büyükşehir'le beraber yapacaklarımızla beraber bitecek bunlar, tamam mı?
Bunların devamı gelecek mi?
Ve bunun için daha hala daha şu an hazır halde, inşaat halinde yapılan yerler de var. Zaten devam eden yerler de var. Bu bizim 2014'te 2019 arasında yapacağımız olan projeler Allah nasip ederse.
İnşallah bunları da gerçekleştireceğiz.
Ve birçok da katılım vardı bugün, özellikle o dikkatlerden kaçmadı.
Evet, evet. Tabii yani bugün şöyle bir şey var. Artık Türkiye siyasetinde bizler yön veriyoruz. Türkiye siyasetine yön veriyoruz. Bugün borsadan efendim işte eski siyasette Demokrat Parti'den olup Anavatan Partisi'nden olup siyaset yapan arkadaşlardan efendim çok farklı gruplardan vatandaşlarımız ve muhtarlarımız var mesela, tamam mı? Bu neyi gösteriyor? Artık bizim hareketin sağ seçmenin tabanını hitap edecek olan bir Milliyetçi Hareket Partisi olduğunu gösteriyor. Bu da bizi mutlu ediyor işin açıkçası. Bir de biz Nazilli'de halkla bütünleşen bir belediyecilik anlayışı yaptık. Bütün halkımızın belediye başkanı olduk. Partilerin belediye başkanı olmadık. Ve bunun göstergesi olarak 5 yıllık süreç içinde yaptığımız çalışmalar vatandaşlarımızı bizimle beraber buluşturuyor. İşin açıkçası söyleyeyim, ben seçim çalışması için sokaklara dolaştığımda vatandaş sana oy vereceğini bizzat söylüyor. Bugün var ya Nazilli'de bırakın Türkiye'de vatandaş bile korkuyla ne vereceğini efendim söylemiyor. Yani bir başka partiye denk gelebilirim. İşte şu olabilir tamam diyeyim. Ben işte Anavatan ben AK Parti'ye vereceğim, ben CHP'ye vereceğim, ben MHP'ye vereceğim diye ne söylemediği bir noktada Nazilli'de bakıyorsunuz insanlar size ben belediye başkanlığında oy vereceğim. İşte 4 tane oyum var, 5 tane oyum var. Bunu bütün samimiyetle söylemiyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Bu bizim en azından halkımızla bütünleştiğimizi gösteriyor. Halkımızla beraber olduğumuzu gösteriyor. Ve bu yüzden de ben bütün halkımıza çok teşekkür ediyorum. Ben hakikaten bir evlatları gibi yüreklerine bastıra ve yüreklerine basarak Nazilli'de ve Nazilli halkının belediye başkanı olduğunu bir gösterdim. Bakın 4 yıl 10,5 ay olmuş belediye başkanlığı. 4 yıl 10,5 aydan beri ben sokaktayım. İnsanlarla beraberim, bütünleşenim. Sokak tek başıma yürürüm ben. Tamam, hiç problem olmaz. Giderim, gelirim, gezerim, düğünlere giderim, cemiyetlere giderim, cenazelere katılırım. Ve halk da artık bütünleşmiş olan bir belediye başkanlığını yaptık. Hayırlı olsun inşallah.
Evet, özellikle şu dikkatlerden kaçmadı. Dünkü Aydın'da tanıtım toplantısında sizin isminiz zikredildiği zaman halkın ve oraya katılanların büyük bir coşkusu vardı.
Evet.
Ve şu anda da seçim olarak da en hazır gözüken sizsiniz çalışmalarda ön plana çıkan.
Evet.
Bunun sebebi nedir?
Tabii şöyle bir şey var. Yani siz Aydın'da tabii 17 tane ilçede 2 tane belediye başkanısınız. Milliyetçi Hareket Parti'nin. Hakikaten tabii ki Nazilli'de yaptığınız faaliyetler Türkiye genelinde yansıdığı gibi Aydın'ın değişik kesimlerinde yansıyor. Bugün salonda gördünüz işte. Salonda bütün hepsi Nazilli'den gelen vatandaşlarımız değil. Belli bir bölümüne gelen vatandaşlarımız.
Evet.
Ama vatandaş siz eğer insanlarla tercih noktasında efendim beraber olursanız, yaptığınız faaliyetlerle örnek olursanız bugün insanlar sizi kucakladır. Orada da görüyorsunuz, orada yaşıyorsunuz. Bağırlarına basıyorlar işin açıkçası. Bu güzel yani siyasette insanların en haz aldığı noktalardan bir tanesi diyeceğim ben. Ben çünkü benim belediyecilik anlayışımda İnsanların hizmetkar olmaya ve efendim şehir ömür olmayadan talipliğin dışında başka hiçbir şey olmadı benim yani, tamam mı? Ve halkta iç içe olmaya çalıştım. Ve bugün bu makamlar bitecek, her şey bitecek. Bir gün fani dünyadan göç edeceksiniz bile. Allah razı olsun ettirmek bizim en büyük gayetimizdi. Veya belediye başkanlığı bitecek, sokakta giderken selamünaleyküm dediğinizde aleykümselam diyebilecek insanları bulacaksınız. Sizi çay söyleyecek insanları bulacaksınız. Ve bunu yapmaya çalıştık işin açıkçası. Tamam mı? Yani bugün siyasetteki insanlara artık her şey olabilirsiniz. Ama insani özelliğimizi hiç unutmayacağız. Ben onu her zaman için öne katacağım. Ve bugün o salonda gördüğünüz manzara da bence o.
Evet, dünkü toplantı ve bugünkü toplantıda en çok gözlerden kaçmayan bayanların çoğunluğu. Artık Milliyetçi Hareket Partisi kabuğunu kırdı diyebilir miyiz?
Tabii tabii.
Aydın genelinde ve Nazilli genelinde meclis üyelerinde de bayanlar olacak mı?
Tamam. Tabii bayanlar olacak, bayanlar olacak. Şunu söyleyeyim, bayansız zaten bir siyasi düşünme şansımız yok. Biz Nazilli Belediyesi olarak da yapıyoruz bunu, tamam mı? Şimdi bakın biz yaklaşık 2 yıldan beri bayanlara özellikle yaptığımız yerlerin gezdiriyoruz. Tamam mı? Çok enteresandır. Çok enteresan bir projedir o. Ben belki kendi seçmenimde, kendi partilimde, erkeklerde, parti yönetiminde, kendi arkadaşlarım, meclis üyelerimde bilmediğini o bayanlar biliyor. Bayanlar biliyor ve geziyorlar. Gezdikleri zaman bayanların gittikleri evler farklı. İşte aile ortamında, efendim gezi ortamında, efendim çay ortamında hep konuştukları nokta Nazilli'nin yaptıkları olduğu zaman siz kendi reklamınız çok daha fazla. Şimdi bayanlar siyasette olması gerekiyor. Yani bayanlar siyasette olmazsa olmazlarımızdan ve biz bunun için de gerekli şeyi de yapacağız inşallah. Bu da olacak.
Teşekkür ediyorum başkanım. Size de başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Görüşürüz.
2 gündür proje tanıtım çalışmaları yapılmakta Aydın'da ve Nazilli'de. Dün de Aydın'daydık, bugün Nazilli'deydik. Sayın Meral Akşener hanımefendi de katıldılar. Meclis Başkan Vekilimiz sağ olsunlar. Kentimize de kendileri güzellikler kattılar. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Biz Aydın'da da Nazilli'de de aynı enerjiyi, aynı birikimi, aynı gücü gördük, aynı teveccühü gördük. İnşallah büyük şehirde ve 17 ilçeyi de kazanacağız. Ben bunu bugün netlikle söyleyebiliyorum.